Ve Fransa'ya gidelim. Fransa'nın batısında yer alan Poitiers şehrinde çiftçiler yaşam ve çalışma koşullarının düzeltilmesi talebiyle bir protesto düzenledi. Traktörleriyle katıldığı protestoda çiftçiler valilik binası önüne gübre ve tarımsal atık döktü. Detayları da bize Ömer Aydın anlatacak olay yerinden.
Evet, Fransa'da çiftçiler, traktörler yeniden sokaklara indi, yollar kapatılmaya başlandı. Fransa'nın birçok bölgesinde bugünden itibaren çiftçiler eylemlere başladılar. Tabii hükümetin ve Avrupa Birliği'nin çiftçi karşıtı politikalarını protesto ediyorlar. Geride bıraktığımız yıl yine benzer gösteriler yaşanmıştı. Şimdi yeniden çiftçilerin sokaklarda olduğunu söyleyelim. Valilik binalarına veya resmi binaların önlerine lastik veya gübre bırakma yöntemiyle eylemler başladı. Şu an Strasbourg'dayız. Strasbourg'un merkezindeyiz ve burada Strasbourg merkezde devam eden bir gösteri söz konusu. Önce şehir merkezinde yüzlerce traktör bir protesto yürüyüşü gerçekleştirdi çiftçiler traktörleriyle birlikte. Daha sonra da şu an hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi güvenlik güçleri bütün traktörleri bir sokakta sıkıştırdı ve burada kalarak eylemlerini devam etmelerine müsaade ediyor. Sokağın iki tarafının da tutulu olduğunu söyleyelim. Tabii çiftçilerin talepleri söz konusu. Özellikle burada Strasbourg ve çevresindeki Alzas bölgesinde getirilmek istenen bir vergi söz konusu. Bu vergiye karşı da öfkenin olduğunu ifade edelim. Aynı zamanda bugün görüşülmeye başlandı Fransa'da 2025 yılı bütçesi. Bu bütçeden de çiftçilere yönelik yine vergi artırımları olduğu veya kesintiler olduğunu biliyoruz. Fransa 60 milyar avroluk bir tasarruf yapmak istiyor. Bu tasarrufunda 40 milyar avrosunu özellikle çok sayıda bakanlığın bütçesinden kısarak gerçekleştirecek. 20 milyar avrosu ise vergi olarak vatandaşın bütçesine yansıyacak. Bunları protesto etmek amacıyla Fransız çiftçileri, Fransız köylüsü yeniden yollara, yeniden şehirlerin yolunu tuttuğunu söyleyelim, yollara çıktığını söyleyelim. Şimdilik sakin çiftçiler, çiftçi temsilcileri arkamda görmüş olduğunuz sokakta, iki tarafı tutulu sokakta bekliyorlar. Fakat yapılan açıklamalarda çiftçilerin eylemlerinin devam edeceği şeklinde ifadeler de söz konusu.